Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Oyun adı Stranded Deep, Stranded Deep, Deep, Stranded Deep, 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 Deep. Öyle bir şey işte, öyle okunuyor galiba. Stranded Deep diye okunuyor galiba. Yeni serimiz bu arkadaşlar. Tek başıma olacağım. Online. Ben niye konuşamıyorum ya? Online oynanmıyor zaten. Online oynansa aslında ekiple çok güzel bir seri olabilirdi. Adada arkadaşlar böyle hayatta kalmaya çalışacağız. Böyle evler yapacağız. İşte böyle ne bileyim gemi falan yaparız. Bir şeyler yapacağız. Böyle hayatta kalmaya çalışacağız. Böyle güzel bir seri olacak inşallah. Eski bir oyun, yani eski bir oyun dediğim 1-2 seneliktir. En fazla 2 seneliktir yani. Eski, eski değil ya. Eski değil de oyuna bayağı bir güncelleme gelmiş. Oyun bayağı bir değişmiş yani. Bu ilk zamanlardaki halinden eser yok diyebilirim. Bayağı bir değişmiş. Saçım için kusura bakmayın arkadaşlar. Vallahi yerinde durmuyor. Olmuyor. Vallahi kafayı yemiş durumda. Saçım için tekrar özür diliyorum. O zaman arkadaşlar New Game deyip başlayacağız. Ama başlamadan önce bu seriyi arkadaşlar yani sevecek misiniz? Yani hoşunuza gidecek mi falan böyle. Yani devam edelim mi gibisinden yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Serinin devamı gelsin mi? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Böyle ikinci bölüm, üçüncü bölüm böyle bir sürü çekeriz inşallah arkadaşlar eğer hoşunuza giderse. Bence güzel olacak gibime geliyor benim. Bakalım. New Game deyip başlayacağız. Burada ne diyoruz? Random gönder işte kardeş. Ok. Bu arada The Forest arkadaşlar devam edecek. Hiç merak etmeyin. Birkaç güne onun da yeni bölümü gelecek. The Forest'ta devam ediyoruz yani. Bu da The Forest gibi böyle uçaktan düşüyoruz. Klasik. The Forest'un başlangıcı da böyleydi. İlla bir uçaktan düşeceğiz arkadaş şu şey için. Adada kalmak için, mahsur kalmak için. Bunda adada mahsur kalıyoruz. Böyle ormanda falan değil. The Forest bitmedi arkadaşlar. Onun devamı gelecek. Onu da söyleyeyim yani. Şöyle bir 20.000 like üzeri falan gelirse arkadaşlar bu seri devam edecek. Bakalım like ve yorumlarınıza göre serinin devamı gelir. Saç bir düzgündür. Şimdi dur ya, direkt bizi adaya at. Hiç uğraşmayalım burada. Evet ve arkadaşlar adaya düştük. Ve adadayız. Şimdik en yakın ada bize şurası var. Şöyle bir oturalım. Sür. Adaya doğru sürelim. Sür adaya doğru sür. Hadi bakalım.
Lan küçücük ada burada ne kadar yaşanabilir Allah'ını seversen ya. Şimdi bu adada arkadaşlar şöyle bir araç gereçlerimizi bir yapalım şöyle. Bir çubuktu mubuktu. Ufak tefek şeylerimizi yapalım. Sonra görüyorsunuz bakın karşıda büyük bir ada var. Şuralarda ada var. Yani şurada burada ada var. Her adada böyle farklı farklı şeyler var yani arkadaşlar. Böyle bir sürü gölgeye bak. Anne! Allah! Ne güzel zıplıyoruz lan. Allah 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 Allah. Lan gölge çok güzel. Ben bu gölgeyle oynarım arkadaş. Yalnız grafikler çok güzel değil mi? Benim çok hoşuma gitti. Grafikleri bayağı şey yapmışlar. Şuradan C'ye basarak crafting menüsü açılıyor. Ne demiş bu bize? Stone tool yap diyor. Stone tool şu. İki tane taştan yapılıyormuş. İki tane taşım var mı benim? Aa, iki tane taşımız varmış. Hop yaptık bile. Ver bakayım. Bakın elimde tutuyorum arkadaşlar. Woohoo. Böyle ağaç kazabiliriz. Böyle bir şeyler yapabiliriz. Ama ben balta yapmak istiyorum ya. Ya senin dediğin şeyleri yapmayacağım ben kardeşim. Sana ne ya? Şunu yap bunu yap diyor da. Yürü lan, yürü lan, yürü lan. Şimdi çubuk bul diyor. İp bul diyor. İki tane taş bul diyor. Şimdi iki tane taşı alalım bir. Aa kova var. Şu kovayı alalım lazım olur. Allah bak o. Aa mesela şöyle su doldurabiliyoruz mu? Allah! Ne oluyor lan? <laughs> Ayaklar öne doğru gitti lan. Oha geri geri yüzdüm yalnız, fark ettiniz mi? Arkadaşlar ben yüzdüm. Geri geri yüzdüm. Şimdi ana su mu dolu şimdi bunun içi? At bakayım yere. Vallahi su dolu galiba. Allah Allah. Alamıyorum şimdi. Neyse ya. Aha. Bir dakika. Dur. Dur. Al şunu. Vur ağzının ortasına şunu bir tane. Aha. Yemeğimiz de hazır arkadaşlar. Şöyle hop. Şu çubuğu al. Taşı al. Şu taşı da al. O kuş sesi nereden geldi lan? Şu kuşları da avlayacağım arkadaşlar. Bakın şuradan yaylar maylar var. Eğer seri hoşunuza giderse dediğim gibi böyle bir 20.000 like falan geçerse bir dahaki ilerleyen bölümlerde aşırı güzel şeyler yapacağız. Böyle tek başıma çok video çekmiyordum bu aralar. Şöyle tekrardan bir ya şu saçım nefret ediyorum ya. Çok gözüme takıldı. Yay falan yaparız. Bayağı güzel olur ha. Vallahi billahi. Dur şu taşları al. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Al onu da al. Al onu da al. Ha. Şöyle şimdi bizim şunlardan mıydı? Bunlardan lazım galiba. Dur bakalım bir kırılsın. İp yapacağız çünkü. Bir kırıl bakalım kardeş. Aha aynen şunlardan lazım. Bunları ipe çevireceğiz arkadaşlar. Heh tamam şimdi craft'ı aç. Şimdi ip nerede ip? İp. Heh. Şöyle hop. Lan ya Allah elimden attım dur. Yanlışlıkla yaptım, yanlışlıkla yaptım.
Hop tamam. Şimdi al bunu. Aç bakayım. Heh şimdi. Bizim baltaya ihtiyacımız var. Bir dakika ya. Aa, iki tane şundan mı lazım? Galiba iki tane bundan lazım. Al. Hemen yapayım. Gel bakayım. Aç şimdi. Aha. Yok ya bir dakika. Heh tamam aha. Değil mi? Aynen. Hop. Hoba. Ve baltamız hazır. Şimdi bu baltayı büyütebiliyor muyuz? Galiba büyütebiliyoruz. Şu ne abi? Aa şu. Bu ne? Bu nasıl yapılıyor? Şunlar ne? Ha onları nereden bulacağız şimdi hiç bilmiyorum. O zaman onlar bir dursun. Şu anlık. Şimdilik bu baltayla idare edeceğiz. Şimdilik. Şöyle biz şu an ne yapalım? Bir ateş yakalım şuraya. Hemen ufaktan. Şuraya bir ateşimizi yakalım. Aç bakayım bir. Ateşler neredeydi? Ateşler dediğimde onu. Bakayım bakayım. Şunu mu yapsak? Hangisini yapsak? 4 tane odun lazım. 4 tane odun. Bunlar kırılıyor mu? Vallahi kırılıyor. Odun olarak ince odun. Hah bunlar tamam, stick. Al bunları. Al onu da al. Sen de gel. Tamam. Şimdik. Bunları aldım. Hangisiydi ya? Heh bu. Hop. Ana vallahi ayak koydum ha yere. Bunu nasıl yakacağız biz? Çakmak makmak. Üzerine falan atsam bunları. Nasıl yanacak ya bunlar? Ya kuşlar bir sakin olun ya. Sizi yiyeceğim ben. Durun sizi de avlayacağım. Yay yapacağım, sizi yiyeceğim. Şunu bir at yere bakayım ya. Şimdilik dursun bir. O da elbet bir işe yarıyordur da ne işe yarıyor tam bilmiyorum. Şimdilik. Bu mu? Dur bakayım. Neredeydi o? La bu ne? Aa vallahi o. Dur bir işe yarıyormuş bunlar da demek ki. Burada su mu doluyor? Su doluyor galiba, öyle bir şey. Aha şunun etrafına. Hop. Allah ne güzel oldu lan. Vallahi ne güzel oldu lan. Da ben bunu nasıl yakacağım acaba? Sorabilir miyim? Hani merak ediyorum da yani yakmak lazım çünkü. Ya kardeşim. Vursam kırılır mı?
Üzerine binsem. Kendimi mi yakacağım? Çubuk mubuk atsam üzerine. Dur bakayım şu ağaçlardan bir tanesini kıralım. Ağaç nasıl kırılıyor ya? Ana. Bir dakika. Ağaç havada mı duruyor? Havada durmuyor, yok. İnceliyor orası. Ama ben burasına... Aha. Aha. Aha, aha Hindistan cevizi de düştü. Hindistan cevizi mi o? Kokonat, kokonat. Kokonat. Şu an bildiğin Survivor'dayız arkadaşlar. Burası Survivor. Kırıl ulan. Kırıl. Aha vallahi kırıldı. Parça parça lime lime doğruyoruz. Kırıl çocuğum, kırıl evladım, kırıl. Oha kafama. Ana City'ye dönüştü la bunlar. Bunlar City'ye mi dönüşüyordu ya? Vallahi hatırlamıyorum ki ben de bayağı oldu oynamayalı. Buradan ne olacak? Şu yaprakları kopacak galiba. Oha. Oha ben o yaprakları nereye mi soktum sorma sahip. Kocaman burada bir yaprak sürüsü vardı. Allah Allah. Dur bakalım al bunları. Şunları da bir kırayım da gözümün önünde durmasınlar. Şunlar falan kırılıyor mu ya? Yok tamam. <laughs> Abartmayalım değil mi? Kırıl bakayım. Bir şeyler kırıldı ama. Galiba ortadan ikiye kırıldı. Aha oha. Oha. Oğlum sen odunları nerene sokuyorsun? Oha bunlar benim. Yok artık. Çantamla arkadaşlar şu odunları gezdiriyorum yani. Manyağız ya. Allah manyağız yani. Şu ateşi nasıl yakacağım acaba? Biri söyleyebilir mi? Bir Allah'ın kulu. Burada çakmak yapabiliyoruz mu ya? Lan nasıl yakacağım ben bunu? Bunlarla falan yanar mı acaba? Taşları birbirine sürsem yanar mı? Dur şu şey nerede? Ha dur onu kullanmıştık. Ne buluyorsan al. Ne buluyorsan al yanına. Ne buluyorsan al. Ne buluyorsan al. Şimdilik dur. Şundan bir tane yapacağım. Heh tamam al onu. Ana yer mi yok lan? Şunu fırlat. Heh. Ya ben bunu nasıl yakacağım ya? Basıp basıp çeksem.
Allah Allah, şu ne demek onu da bilmiyorum ki. İngilizce özürlüyüm arkadaşlar ben ya. Nasıl yakacağım la bunu? Allah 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 Allah. Acaba akşam olduğunda mı yanacak ki? Allah Allah. Vallahi bilemedim ha. Bunlar ne işe yarıyor? Ya yer yok ki ya. Şunları bir at ya. Gözünü seveyim, bunlar niye ben yanımda taşıyorum ya? Bununla mı yakacağız acaba diyeceğim. Yo, alakası yok. Sene dur şurada ya. Vallahi bilmiyorum. Dur bakalım şimdilik. Şöyle. Ana neler var neler ha. Yay yapasım var bir tane ya. Oha. Okulara bak. Bir tane yay yapıp deneyesim var ama bir dahaki bölümde yapalım onu. Dur şunlarla balık yakalayabiliriz belki. Evet, Allah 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 Allah. Çukulu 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 balık. Gel lan. Gel lan buraya. Lan, lan yakalasana şunu. Lan ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Nefes al, nefes al. Nefes ver, nefes ver. Nefes al, nefes ver, nefes, nefes ver ne ya? Nefes al, nefes ver diyecektim. Lan tekme mi attı o? Balığa tekme mi attım ben biraz önce? Nefes al, nefes al. Yalnız bence bu çubuk hiçbir işe yaramıyor. Ben elimle daha kolay yakalarım bu balığı. Hadi ama çocuğum, yakalayacağım mı? Oğlum yakalasana şu balığı. Çık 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 çık. Geri bat, geri bat, geri bat. Yeter bu kadar nefes. Hadi ama. Ya yürü git ya. Nerede? Şey yok mu ya? Vallahi baltayla yakalarım ya. Woohoo! Geri geri yüzüyorum. Woohoo! Woohoo! <laughs> Abi çok güzel lan. Woohoo! De. Woohoo! Oğlum çok güzel ha. Lan mükemmel yüzüyor lan. Hop, çurok. Ya kardeşim sen yakalanmıyor musun ya?
Vallahi yakalanmıyor ya. Çık çık yukarı çık yukarı. Öleceksin öleceksin. Gebereceksin gebereceksin. Çık. Yok balık da yakalayamadım. Olmuyor işte, olmadı. Beceremedim. Ya şu ateş nasıl yanacak hala bilmiyorum. Saat kaç bakayım. Saat kaç? 16:35. Şimdik. Nasıl yanacaksın sen ya? Ateşsin oğlum sen, nasıl yanacaksın? Allah Allah. Ya adaya düşeceksen yanına çakmak alacaksın kardeşim. Olmaz böyle ama. Başka şu evden yapmamız lazım. O zaman biz ev yapalım şu an. Şeyden yok mu ya? O kadar çalı topladık. Ha nerede onlar? Al şu baltayı. Bir dakika, şunları ben bir yere bırakacağım. Bunları yanımıza taşımanın bir anlamı yok yani. Şunu da bırak ya, hiçbir işe yaramıyor. Şu elimi de yere bırakabiliyor musun? Dur seni yiyelim. Seni nasıl yiyeceğiz biz? Bence bunu kır... Aha dur. Dur bunu bir kırmak gerekir belki. Ana üstündeki soyuldu la. Aa vallahi kırıyorum. Ana. Yedin mi? Şapırdatmadan ye çocuğum, şapırdatmadan ye. Oha bir lokmada yuttu hayvan, öküz öküz. Bir lokmada yuttu koca Hindistan cevizini. Hindistan cevizi mi kokonat mıdır nedirse aynı şey galiba zaten. Ne bileyim. Kokonat mı yiyoruz biz her gün? <laughs> Dur bakalım. Şimdilik. Al şunu. Pataküte dal her şeye, dur. Dur şu büyük ağaçlar. Heh. Tamam, büyük ağaçlardan birine dalalım. Şu üstündeki yaprakları bize lazım galiba. O yüzden üstündeki yaprakları bir alalım. Kırıl çocuğum kırıl. Heh. Nereye doğru gittin lan? Oha tepetaklak oldu lan. Ben o şu başını alabilir miyim acaba? O üst tarafı lazım bana. Ana vallahi aldım ha. Allah Allah. Şimdilik. Hani ama 4 tane şundan lazım diyor. 4 tane onu nereden bulacağım ben? Bir dakika. Allah Allah. Ana ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Akşam mı oluyor? Ne oluyor lan? Ya şunu bir atsana. Ateş. Çocuğum yanacağım ya. Ya nasıl yakacağım ben seni? Taşla mı yakacağız lan acaba?
Şu yere at şu. Oha oha, ben bunları yanımda mı taşıyordum? Ya ben bunları nasıl yanımda taşıyordum? Akşam oha, yalnız manzaraya bakar mısınız? Yok böyle manzara. Taşla mı yakacağım acaba ya? İki tane taş al bakayım. Bir tane daha taş ver. Ne bileyim yani, gerçekteki bir mantık yürütmeye çalışıyorum ama. Ne kadar yürütülebilir? Bir fikrim yok. Lan zifiri karanlık oldu. Ay dede, ay dede. Bir tane taş var mı? Karanlıkta hiçbir şey de görmüyorum. Ya bir tane taş ya. Taş lan, bildiğimiz düz taş. Aha dur. Sen nesin? Taş değilmiş o. Al elime şunu. Bak yıkarım lan burayı. La vallahi ateş yanmıyor. Nasıl yanacak bu ateş? Arkadaş ateş yanmıyor. Bak deli oldum ya. Allah Allah. Bak seni pişireceğim, bunu pişiremiyorum. Ana hayvana vuruyorum la. Karanlıkta bir şey gözükmüyor ama. Şu an bayağı vuruyorum hayvana yani. Ölmüş oğlum hayvan, daha ne uğraşıyorsun? Ya bence bir şey daha yapmamız lazım bizim ama. Ne yapmamız gerektiğini hala çözemedim. Vallahi çözemedim. Bir şey de yanlış yapıyorum ama çözemedim. İki tane çubuk alsana bakayım. Şununla ne yapabiliriz? Bu değil, bir dakika. Bu değil. Koy bunu. İki tane çubuk, iki tane çubuk ver. Çubuk çubuk. Normal çubuk düz. Ya ince ince ağaçlardan kalmadı mı ya? Bizim başka adaya gitmemiz lazım. Bu ada bize göre değilmiş. Ada bizimle değilsin. Heh. Tamam. Kırıl bakayım. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümde ben araştırırım iyice. Böyle bir yatak falan, ev olsun, yatak olsun falan filan, onların hepsini yaparız yani. Neredeydi? Şu ateş nasıl yakılıyor ama çok merak ettim onu ya. Şu videoyu şu an kapatır kapatmaz yani araştıracağım onu. Bem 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 bem. Ya bir tane daha taş istiyorum ya. Bir şey deneyeceğim. Bir tane daha taş yok mu ya? Ulan taş lan, taş lan. Bildiğin kuru taş istiyorum ya. Issız yere düştük. Taş bile yok ya.
Bir dakika. Ateş nerede? Düzlük istiyorum. Ben ne yapıyorum ya? Yok böyle bir şey yok. Yok arkadaş. Vallahi arkadaşlar. Çözemedim ya. Neyse ben bu videoyu kapattıktan sonra araştıracağım arkadaşlar. Bu bölüm böyle biraz kısa olsun. Yarım saatten aşağı yapmamayı düşünüyorum bundan sonraki bölümleri. Ama dediğim gibi seriyi severseniz, serinin devamını isterseniz arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir 20.000 like üzerinde falan seriye devam edeceğiz büyük ihtimal. Böyle 1. bölüm, 2. bölüm, 3. bölüm, 4. bölüm öyle gideriz. Umarım hoşunuza gider yani arkadaşlar. Şahsen ben bayağı hoşuma gitti. Bayağı eğleneceğimizi düşünüyorum. Umarım siz de öyle düşünüyorsunuzdur. Yorumlarınızı falan bekliyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.